Temsilcimiz Galatasaray bildiğiniz üzere Union Saint ile maçı var. Sizin skor tahmininiz, maç hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ben Galatasaray'ın yine galibiyet alacağını düşünüyorum. Kadroda eksikler olsa bile. Osimhen gitsin, sıkıntı değil. O yanındaki top oynamayanlar var ya, Yunus Demir, Yunus Demir. Onları var ya alayını göndereceksin. Bunlar topçu mopçu değil arkadaş. Bunların alayını göndereceksin. Ama kim top oynuyor biliyor musun bak bu kadroda? Abi hakkıyla top oynayan Torreira. Yıllardır adam var ya anasını ağlattı Süper Lig'in. Önde kim var? Gabriel Sara. At yedeğe abi onu. Hadi oynat bu maç. Abi Fener'e komplosuna gelmesin Galatasaray. En kötü berabere kalır ama liderliği vermez diyorum.
Çok zor geçeceği kesin zaten. Çünkü Union çok koşan bir takım. O yüzden zorlayacağını düşünüyorum. Muhtemelen 3-2 falan biter gibi duruyor.
Galatasaray maçı kaybeder diyorum ben. 3-0 ya da 3-1 gibi skorla. Çünkü çok fazla eksiği var ve rakibi gerçekten güçlü bir rakip.
Bence 3-2 Galatasaray alacakmış gibi geliyor bana.
2-1 Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum. Osimhen'den bir gol bekliyorum. Güzel bir maç olacak.
Bence Galatasaray daha çok güçlü. Bence 4'ten fazla gol atacaktı. Benim tahminim 4-2.
Umarım yenilirler. Normalde Galatasaray yenerdi ama çok fazla eksiği olduğu için bu maçı zor görüyorum.
Galatasaray şu an Avrupa maçlarında Süper Lig'e nazaran daha aktif, daha önde baskılı, daha pres futboluna yatkın bir oyun oynamakta. Fakat güncel kadro derinliğine göre oldukça eksiklikleri var. Başta Osimhen olsun. Ondan sonra kart cezalılarımız var. Singo keza Süper Lig maçında, Gençler Birliği maçında sakatlanmıştı. Ben yine baskın oyunu oynayacağımıza devam edeceğimizi düşünüyorum. Skor olarak da bol gollü geçeceğini düşünüyorum. 3-2 gibi bir skor var aklımda. Temsilcimiz Galatasaray yener diye düşünüyorum. Gollerde bir tane Barış, iki tane de Icardi atar diyorum.
Bence şu anda Galatasaray'ın Avrupa maçlarındaki etkisi çok büyük ama çok fazla eksiği var. Eğer ki bu baskıyı devam ettirirse bu maçta 1-0 yenebileceğini düşünüyorum ben.
Temsilcimiz Galatasaray'ın 2-1 alacağını düşünüyorum.
Benim maç hakkındaki düşüncelerim, maç bol gollü geçecek. Galatasaray'ın büyük eksiklikleri var. Gençler Birliği maçını da göz önünde bulundurursak zorlu bir maç olmuştu. 3-2 ya da 2-1 gibi bir skorla en azından Galatasaray'ın buradan 3 puanla ayrılacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler.